Ayurveda nedir? Aslında bir annenin şefkatiyle kendini sarıp sarmalayabilmenin yol ve yöntemlerini öğreten yeryüzünün en eski tıp sistemi. Yaşam bilimi diye çevriliyor. Ben yaşam sanatı demeyi de çok seviyorum. Çünkü kişinin iyi olma halinin devamını ve bedeninde bizim modern tıpta hastalık diye tanımladığımız, Ayurveda'da dengesizlik olarak e, tanımlanan o dengeyi korumanın yol ve yöntemlerini aktarıyor. Zihinsel, fiziksel ve duygusal dünyadaki insanı bir bütün ve doğanın bir parçası olarak kabul ediyor ve bütün e, tanımlamalarını, desteklerini, yönlendirmelerini bunun üzerinden yapıyor. Mevsimlerden nasıl tabiat etkileniyorsa insan bedeni de aynı ölçüde etkileniyor. Sonbahar da e, çok önemli bir sezondur e, Ayurveda tıp sistemine göre. Şimdi biz soğuyan havaya geçtik. Demek ki tabiatta dönüşüyor. Bizim de aslında metabolizmamızda bir dönüşüm var. Buradaki trikleri yakalayabilmek ve onlarla basit evde yapabileceğimiz şeylerle uyumlanabilmek gerekiyor. Sonbaharın bedendeki en büyük yükü ısıtmak. Biz işte kafamızı, kulağımızı, boğazımızı kapamadığımızda, ince giyindiğimizde, üşüttüğümüzde beden çok fazla enerji buna harcıyor. Kaynak tüketiyoruz. Ben diyorum ki burada tasarrufa gidebiliriz. Bedenin malzemesinden tasarrufa gidelim ve kendimizi sıcak tutmayı bilelim. İki, bedenin en pahalı sistemi sindirim sistemi. yüz birimlik bir enerjiyle sabah güne merhaba diyorsak bunun altmışını sindirim sistemi alıyor. Herkes e, işte sağlığını, mesela sindirim sistemini nereden okuyabilirler? Dillerinden okuyabilirler. Her sabah aynanın karşısına geçip herkes bir diline baksın. Dili ne renk? Dilin üzerinde eğer beyaz yoğun bir sümüksü kıvamlı bir tabaka varsa bedeninizin toksin yükünün fazla olduğunu size gösterir. Demek ki bugün beslenmeye biraz dikkat etmek lazım. İşte zencefil çayları çok güzel gidebilir ya da kahverengi bir lekelenme görüyorsunuz arka tarafa doğru. Bu sizin bağırsaklarınızın biraz kuruduğunu, sindirimde problem olduğunu anlayabilirsiniz. Dilin renginden, dil üstündeki renkten. O zaman belki her yemekten önce parmağınızın boğumu kadar bir zencefil, taze zencefili kesip üstüne biraz limon ve tuzla hem dilinizi sulandırırsınız. Çünkü sindirim ağızda başlıyor, anüste bitiyor. Ve bu aralıkta dilin sağlığı, dilin temizliği ve onun ıslaklığı, nemliliği çok çok değerli. Ağzınız kuruysa bilin ki bağırsaklarınız da kuru. Sabah uyanır uyanmaz dilinizin üstünü bir tatlı kaşığıyla sıvazlayın. altı yedi defa. Ondan sonra da ağzınızda bir beş dakika bir çay kaşığı, yarım çorba, yarım çorba kaşığı kadar susam yağını çevirin. Diş sağlığınıza destek olur. Hem de ağız içi floranızın sağlıklı olmasına yardımcı olursunuz. Dilimiz temiz olduğunda Biz sağlıklı aşerme yapıyoruz. Bugün kilo problemlerinin arkasına baktığımız zaman tat duyumuzu kaybettiğimiz için doğal olarak aşermelerimiz de sağlıksız yönde. Biliyoruz zararlı ama canımız çekiyor. Bunun önüne geçebilmek için dili temiz tutmak ve dil üstünde o kırmızı kırmızı noktalarımız var. Aynaya baktığımızda hepimiz görürüz. Onların sağlıklı olması lazım. Sağlıklı tat alıyor olması lazım. Ona göre beyin ağzının içine bir yiyeceği aldığında tat duyusu hemen devreye giriyor ve sinyal gönderiyor. Diyor ki bundan aşağı inecek birazdan. Doğal olarak buna uygun enzim salgı üret diyor. Biz Ayurveda'da şey deriz, çorbayı e, çiğne, yemeğini su kıvamına getir, çorba kıvamına getir. Ağızda o kadar çiğneme yapmak gerekiyor. Midenin yükünü hafifletelim. Zannediyoruz ki yedik ve çıktı. Hayır, bir elmanın ısırığı bedende otuz beş günlük bir yolculuğa çıkıyor. Ve ilk yaptığı Ayurveda tıp sisteminde lenf plazma dokusunu yapıyor. Sonra kan, yağ, kemik, kemik iliği diye ilerliyor. Bunların sağlıklı yapılabilmesi için ağız hijyeni, dilin temizliği, tat duyusunun sağlıklı olabilmesi çok çok önemli ve unutmayın biz hayatta tat ve koku duyumuzla kalabildik evrimde. Bu ikisi bize neyi yememiz, neden kaçınmamız gerektiğini söyledi ve biz doğru tercihler yaparak hayatta kalabilmiş bir tür <laughs> olmuş olduk.